Merhaba arkadaşlar. Mustafa Ali, Hafsanur. Biz bugün boyama yapacağız. Mustafa Ali kedi boyamak istediği için ona kedi verdim. Hafsanur çiçek ve ağaçları boyamak istedi ve onun çok güzel boyayabileceği uğur böcekleri de var. Hadi bakalım, boyamaya başlayalım. Önce bir Mustafa Ali'ye bakalım. Bakalım nasıl boyayacak kedisine, hangi renkleri verecek? Tabii ki en sevdiği turuncu renkten başlamayı tercih etti Mustafa Ali. Değil mi Mustafa Ali?
Evet.
Bakalım Hafsa ne yapıyor? Oo, Hafsa uğur böceğini mora boyamayı tercih etmiş. Hafsanur, sana bir sır vereyim mi?
Ve
Uğur böcekleri kırmızı olur, biliyor musun?
ama boyadık buraya.
Efendim?
Ben boyayacağım buraya.
Hafsa mora boyamak istediği için mora boyuyor arkadaşlar. Karışmıyoruz. Kendisi nasıl boyamak istiyorsa o şekilde boyuyor. Hadi bakalım. Bakalım Mustafa Ali ne yapıyor? Mustafa Ali ne yapıyorsun?
Boyuyorum.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Hala turuncuyla mı boyuyorsun?
Evet.
Neresini boyuyorsun şu an kedinin?
Ağzını.
Ağzını boyuyorsun. Mustafa Ali güzel boyuyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hızlanalım arkadaşlar, hızlanalım, hızlanalım. Hafsanur, ne yapıyorsun?
Evet. Diziyorum.
Hafsanur hala uğur böceğini boyamaya devam ediyor. Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Peki. Hafsanur benden yardım istemedi arkadaşlar. Kendisi boyamak istiyor. Ne zaman yardım isterse ben ona yardım edebilirim. Değil mi?
Evet.
Mustafa Ali önce bölüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Bak bak bak. Önce bölüyor, sonra boyuyor. <laughs> Öyle daha mı kolay oluyor Mustafa Ali?
Evet.
Ha, anladım. Yalnız Mustafa Ali'ninki bayağı bir şekil almaya başladı. Bir Hafsanur'a bakalım. Oo! Hafsanur Uğur Böceği'nin kafasını kırmızıya boyamayı tercih etmiş. <laughs> Şimdi neyi boyuyorsun Hafsanur?
Çiçeği.
Çiçeği mi boyuyorsun? Oo! Ama çiçeğin yapraklarını pembe renge mi boyasak?
El bırakalım ya.
Neden?
Bakacağım gibi yapacağım.
Hangi renge boyayacaksın?
Abla.
Bakalım göster. Hangi renk o? Hafsanur renkleri bilmiyor arkadaşlar.
Biliyorum.
Hangi renk? Hadi söyle.
Beyaz.
Hayır. Abisi sen söyle. Hangi renk o?
Kırmızı.
Hafsa'nın elindeki renk.
Siyah.
Hafsa'nın yaprakları boyamak istediği renk. Hafsa göster. Hangi rengi boyamak istiyorsun?
Turuncu.
Evet arkadaşlar. Hafsanur çiçeğin yapraklarını turuncuya boyamak istiyor ama kahverengiyle boyamaya <laughs> devam ediyor. Bir de onun burada sehpasını, masasını çeken minik bir aslan var. <laughs> Aslan ablasını sabote ediyor arkadaşlar. Boyamasını engelliyor, masasını çekiyor sürekli.
Bir olmadan ne çekeceğim?
Oo, Hafsa kardeşine hiç kıyamıyor. Hiç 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 kıyamıyor. Hiç kıyamıyor. <laughs> Evet Mustafa Ali. Şimdi hangi renge boyuyorsun?
Mora.
Mor. Neresini boyuyorsun?
Kulaklarını.
Oo, kulaklarını mora boyuyor arkadaşlar. Mustafa Ali bayağı iyi boyuyor. Bakalım. Aa! <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Aslan Hafsanur'un ayağını gıdıklıyor. Yakaladım onu. Yakaladım onu. <laughs>
Fırlattım anne.
Evet arkadaşlar. Aslan Hafsanur'u rahat bırakmayacak gibi. Sürekli Hafsanur'un etrafında dolanıyor. <laughs> Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Aslan Hafsanur'u sürekli oyalıyor. Hafsanur boyayamayacak gibi. <laughs> Aslan Hafsanur'un boyamasına izin vermiyor. <laughs>
Anne kıyamıyorum. Yaptım.
Evet, Hafsanur kardeşine hiç kıyamıyor arkadaşlar. Aslan ne yaparsa yapsın, Hafsanur kardeşine hiç kızmıyor. Çok seviyor kardeşini. Ve ben onu tebrik ediyorum bu huyundan dolayı. Kardeşine hiç kızmıyor. Evet Mustafa Ali. Oo, Mustafa Ali kedinin ağzını maviye boyamış. Yanakları mı bunlar Mustafa Ali?
Evet.
Yeşile boyadığın yerler kedinin neresi?
Kirp, göz kirpikleri.
Aa evet. Gözleri sanki Mustafa Ali.
Gözleri burada kırmızı.
Ha. Ama Mustafa Ali güzel iş çıkartıyor arkadaşlar. <laughs> Bakın bakın arkadaşlar burada neler oluyor. Bakın arkadaşlar burada neler oluyor. <laughs> Hafsanur'la Aslan arasında neler oluyor arkadaşlar. Hafsanur boyayamıyor maalesef. Aslan ona izin vermiyor. <laughs> Mustafa Ali çok güzel boyuyorsun yalnız sen.
Teşekkür ederim.
Demek ki arkadaşlar Mustafa Ali iki yıl anaokuluna gitti biliyor musunuz? Mustafa Ali bu sene de birinci sınıfa gidiyor. İki yıl anaokulunda o kadar çok boyama yaptı ki şu an çok güzel boyuyor gerçekten. Evet arkadaşlar burada, burada yine bir olaylar oluyor. Yine bir olaylar oluyor. Aslan Hafsa'nın boyamasına asla izin vermiyor. <laughs> Aslan Hafsa'nın kalemlerini yere attı arkadaşlar. <laughs> Hafsanur küstü. Küstü. Hafsanur küstü. Boyamak istemiyor. Boyamak istemiyor. <laughs> Aslan onun sehpasını tutmuş arkadaşlar. Bakın. Bakın. Hafsanur küstü. Aa, ağlamaya başladı. Hayır, hayır, hayır ağlamıyoruz. Ben şimdi onun kalemlerini Ben şimdi onun kalemlerini... Aa, abisi de bana yardım ediyor. Aa, çok teşekkür ederiz Mustafa Ali.
Değil.
Evet arkadaşlar, Hafsa'nın kalemlerini topladık. Hafsa tekrar boyamaya başladı.
Ablamı.
Bakalım Aslan onu rahat bırakacak mı?
Anne ablamı Al.
Alamam aslanı. Hadi bakalım boyamaya devam et.
Aslan zaten gitti.
Hızlan biraz, hızlan hızlan. Oo, Hafsa yaprakları turuncuya boyamaya başladı arkadaşlar. O ne, hangi renk Hafsanur?
Pembe.
Aa evet, Hafsa pembe rengi bildi. Aferin, aferin ona. Evet arkadaşlar. Mustafa Ali baya baya iyi gidiyor. Mustafa Ali, sana yardım etmemi ister misin? <laughs> Evet arkadaşlar.
Hayır.
Burada yine olaylar oluyor. Yine olaylar var. Yine olaylar var. <laughs> Aslan yine Hafsanur'u rahat bırakmıyor.
Ne duruyordu?
Efendim?
Duruyordu.
Neden?
Abla beni oradan al, al, çekemez.
Aa, hadi gitti gitti. Bak aslan gitti. Hadi gitti bak. Bak gitti aslan. Aa, aslan bu defa da abisine gidiyor arkadaşlar. Aslan bu defa da abisine gidiyor. Aslan. <laughs> Aslan bu defa da abisine karışmaya gidiyor. Abisini şey yapacak. Bakın bakın arkadaşlar, onun sehpasını çekmeye çalışıyor. <laughs>
Beni gidiyor ama.
Abisi tabii aslanı çok sevdiği için çok seviyorlar. Kardeşleri aslanı çok seviyor. Hadi bakalım Mustafa Ali, hadi hızlan hızlan hızlan. Hafsanur boyamayı bıraktı, kardeşini sevmeye başladı. <laughs> Hadi Hafsanur, hadi boya. Hadi anneciğim hadi. Hadi hadi boyuyoruz hadi. Evet arkadaşlar, aslan benim yanıma geldi. <laughs> Hadi bakalım. Hızlanıyoruz, hızlanıyoruz. Oo, Hafsanur bu defa da yeşile boyamaya karar verdi arkadaşlar. Hafsanur o kalemden o kaleme geçiyor. O kalemden o kaleme <laughs> geçiyor arkadaşlar. Bir sürü kalemle boyamaya başladı ama hala bir şey boyayamadı. Bir yaprakta üç renk var arkadaşlar, bakın. Turuncu, mavi, yeşil. <laughs> Evet, sıra Mustafa Ali'de. Mustafa Ali kedinin mamasını boyuyor. Mama kabını boyuyor şu an arkadaşlar. Mama kabını kırmızı olsun dedi Mustafa Ali. Kırmızıyı tercih etti. Çünkü neden arkadaşlar biliyor musunuz? Mustafa Ali tam bir Galatasaraylı. Sarı kırmızıyı çok seviyor.
Anne. Ama anne ben hiç benim karata yaram yok bile.
Senin de orada kırmızı kalemin var.
Ama abi Karatoya küçük oldum ona giydireceğim.
Aa evet. Hediye etsin abin sana hediye eder biliyorsun.
Ay.
Hadi Mustafa Ali, hızlanman lazım. Evet arkadaşlar, Mustafa Ali mama kabını da boyadı. Bakalım gösterelim Mustafa Ali, dur. Arkadaşlarına gösterelim nasıl boyadın. Evet. Arkadaşlar ben Mustafa Ali'nin boyamasını beğendim. Siz beğendiniz mi? Videonun altındaki yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar hadi siz boyamaya devam edin, videoyu kapatalım. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Tintine basmayı unutmayın. Güle güle.
Abone olun. Unutmayı unutmayın. Güle güle.